Bahçeli ne demek istiyor? Bu gerçekleri bilelim ama A ve B noktası çok mu yakın demek istiyor? Aslında nedir yani, var burada bir kastettiği bir şey. Subliminalde demeyelim, geometrik
Şimdi
Şöyle,
ölçümlerle ortaya koymak istemiş bu kez.
halk ağzında
Devlet Bey'in o biliyorsunuz matematik formülleri, rakamlar üzerinden hesaplamalar, yani meşhur onlardan onun bir benzeri.
Meşhur tabii tabii. Meşhur, yine onun bir benzeri.
Dolayısıyla burada ince mesajlar
Evet.
ben başkanım ben e, halk halk ağzıyla
var. Tabii bunun tabii en güzel ne, ne, neyse söylendiğini kendisi bilir. Bizim buna da anladığımız yani o, o çizginin
Siz halk ağzıyla. Mehmet Bey halk ağzıyla söyleyecekmiş Bahçeli'nin demek istediği.
Mehmet, Mehmet Efendi gibi söyleyeyim.
Evet.
Dam üstünde saksağan vur beline kazmayı.
Diyorsunuz.
Evet.
Niye? Niye öyle dediniz?
Şimdi şimdi tabii e, Sayın Devlet Bahçeli e, bilge lider. Onun bir bilgelik tarafı var. E, benim öyle bir bilgelik e, özelliğim yok. Onun için böyle e, yüksek fikir, basiret, feraset içeren e, ifadeleri anlamak mümkün değil. Bizim açımızdan öyle. Yani şimdi iki nokta arasında düz çizgi, haydi de, de, demden alın, Apo'ya götürün falan. Onları bizim anlamamız mümkün değil. Biz sıradan vatandaşlarız. Biz, bizde bilgelik özellikleri yok. Tabii e, Sayın Bahçeli'nin
Ama geometri biliyorsunuz.
ama say, tabii Sayın Bahçeli'nin bu Dem ve Abdullah Öcalan aşkının altında ne yatıyor onu bilemiyoruz. Yani bu bunlar çok yüksek fikir, fikir içeren sözler. Onları bizim anlamamız mümkün değil. Bunları yorumlamak mümkün değil.
Neden? İki nokta arasındaki en kısa çizgi doğru parçasıdır.
Yani iki evet.
Geometride değil mi? Hepimizin temel
Ceviz mesela ceviz yuvarlaktır. Her yuvarlak ceviz değildir gibi.
gibi.
<laughs> Evet.
Ama bu kısım gayet net anlaşılıyor. Doğru parçası. O zaman diyor ki ya bu doğru.
Yani ne mesela ne alakası var? İki doğru falan. Tamam doğru.
A burada, B burada.
Dersin ki dersiniz ki yalın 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 olarak dersiniz ki ey hükümet, ey Tayyip Erdoğan, ey Sayın Cumhurbaşkanı, ya Türkiye'nin menfaatleri bir an önce Dem ile Abdullah Öcalan'ın görüşmesini sağlamaktır.
Matematik dersine döndük biraz.
Dersiniz. Ben de anlarım. Faruk Efendi de anlar, <laughs> Sabri Efendi de anlar, Gizem Hanım da anlar, herkes anlar. İşte iki tane iki noktanın doğrudur, ee, eğridir, yok işte en kestirme yoldur, sağlanmalıdır falan.
Eğridir.
Yani bu tür e, ifadelerle e, yani işte bir takım mesajlar vermek istiyor ama yani biz o tür e, hani böyle gizemli, e, ne deniyordu ona, mesajlar veren mezheplerle, tarikat ve cemaatlerle hiç e, bir arada olmadık.
Ne yapmaya çalışıyor Bahçeli peki?
Ben olmadım. Onun için böyle gizemli, subliminal mesaj veren e, ifadeleri anlamakta zorluk çekerim. İzah et, izah da edemem. Yani Bahçeli ne demek istiyor? Ben ne demek istediğini anlamıyorum ama bu konuda bir görüşüm var tabii.
Nedir? Görüşünüz nedir?
Yani şöyledir. E, Türkiye'nin ne Abdullah Öcalan'a ihtiyacı var bu konuda, ne deme ihtiyacı var. Şimdi e, Tayyip Erdoğan bu konuda bir değerlendirme yapıyor. Diyor ki ben bir kere açılım yaptım, hükümetten düştüm, seçim kaybettim diyor. Bir açılım daha yaparsam iki bin yirmi sekiz yılındaki seçimim ne olur diyor. Tayyip Erdoğan pragmatist düşünüyor. Pragmatist düşünüyor. Seçim odaklı düşünüyor. Devlet Bahçeli ne odaklı düşünüyor ben onu anlamıyorum. Bana göre Abdullah Öcalan'ın bu Türkiye'ye vereceği, verebileceği bir şey yok. Geçen hafta izah ettik. Abdullah Öcalan'ın umut hakkından yararlanma imkanı, ihtimali de yok. Umut hakkı demeyin. Biz af çıkarıyoruz herkese, genel af deyin. Abdullah Öcalan'ı da dışarı çıkarırsınız. Herkesi dışarı çıkarırsınız. Yalandan yere umut hakkından yararlanmalı. Yani hukuk sistemi açısından, hukuk mantığı açısından yirmi dört yirmi beş yıl ceza yatmış, terör suçlusu, ağırlaştırılmış hapi, müebbet hapis cezası almış böyle bir terör suçlusunun umut hakkından yararlanması bizim hukuk sistemimiz bakımından mümkün olmaz. Daha e, yani adi suçlarda, çıkar amaçlı suç örgütünde ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası alanlar otuz otuz altı yıl yattıktan sonra umut hakkına sahip olabiliyor. Şimdi durum böyleyken işte umut hakkından yararlansın, gelsin meclise konuşsun. Ya mahkumu siz meclise nasıl getireceksiniz? Muz Cumhuriyeti mi burası? Patagonya mı? Nasıl getireceksiniz? Yani söylediğiniz sözün bir parti genel başkanının, devlet adamının, milletvekilinin ciddiyetiyle bağdaşması gerekir. Kimi kandırıyorsunuz? Kimi aldatıyorsunuz? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, Türkiye'de yaşayan tüm vatandaşların deme yönelik bir tavrı olmalı. Yok saymalı, yok. Dem, toplumsal suçu, topluma karşı işlenen suçu meşru gören, arkasında duran, onu arkalayan, destekleyen bir yapı. Kandil'den yönetilen bir yapı. Yani Abdullah Öcalan'ı dışarı çıkarınca Abdullah Öcalan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne mi çalışacak? Nerede görüştünüz de bu garantiyi aldınız? Nereden çıkarıyorsunuz bunu?
Nasıl böyle bir şeye, nasıl böyle bir şeyi millete teklif ediyorsunuz? Yani gittiğiniz Kandil'e görüştünüz, Abdullah Öcalan size evet ben bundan sonra Türk milleti için çalışacağım, Türk devleti için çalışacağım mı dedi? Ne dedi de şimdi geliyorsunuz A B noktası en yakın mesafe e, doğrudur. Hayır, çember yapın, yarıçap yapın. Belki öyle daha faydalı olur. Onun için
Çemberde kimler yer alacak peki? Burada hani doğruda iki uç var.
yani onun için onun için e, onun için e, içinde yetiştiğimiz ülkücü harekete, Türk milliyetçiliği hareketine Sayın Bahçeli çok yazık ediyor.
O yüzden koymuş adını. Çemberde her yerde biri yer alabilir. Yazık ediyor diyorsun.
Çok yazık ediyor.
Ağır sözler.
Yani ülkücüleri, Türk milliyetçilerini yaralıyor, üzüyor. Ve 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 öyle bir öyle bir öyle bir sicil oluşturuyor ki gelecek nesiller e, Apocu Abdullah Öcalan'ı, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin varlığına, birliğine, bölünmez bütünlüğüne kasteden bir terörist başını seven, ona muhabbet besleyen bir e, güruh olarak hatırlayacak Türk milliyetçilerini, ülkücüleri.
Belki üz- üzdüğünün farkında değildir.